Şimdi bu soruyu dış açılardan çözeyim istedim. Yani şurada gördüğümüz şeklimiz nedir? Bir altıgendir değil mi? Ve bütün çokgenlerimizin dış açı ölçüleri toplamı 360 derecedir. Buradan yola çıkarak bir şeyler bulabiliriz. 120'nin dış açısı 60'tır. 90'ın dış açısı yine 90'dır. 110'un dış açısı 70'tir. Şuradaki 130'umuzun dış açısı da kaçtır? 50 derecedir. O zaman geriye şu ikisinin toplamları kalacak değil mi? Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi toplayalım bunları. Bakalım karşımıza ne çıkıyor. 90 artı 60 artı 70 artı 50 eşittir nedir? Yanılmıyorsam 270 değil mi? 360'tan da 270'i çıkarırsak karşımıza ne kalır? 90 derece kalır. Şimdi bak 90 derece olarak karşımıza ne çıktı? Şu iki açının ölçüsü, yani şuralara ben AA, şuralara da BB dersem 2A artı 2B eşittir 90 çıktı değil mi? A artı B de eşittir 45'miş. Yani şu A ile şu B'nin toplamı neymiş? 45 dereceymiş. Peki bizim 130 derecemiz neye eşittir? Şurada hani şalvar kuralı gibi bir şeyden bahsetmiştik ya. Şu açının, şu açının ve bu açının toplamına eşitti değil mi? Şu iki açımızın toplamı 45. O zaman 45 artı A eşittir 130 ise diye düşünebiliriz. A eşittir 130 eksi 45'ten 85 gelir diyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan'dır.